Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Deneyap Teknoloji Atölyelerinin Havacılık Uzay Dersi'nin 7. haftasında anlatılan konuyu sizlere anlatacağım. Burada anlatmış olduğum bütün kod bloklarını açıklamalar kısmında vermiş olduğum linkten bulabilirsiniz. PDF olarak bütün bu anlatılanları çocuklara vererek çocukların kendisinde yapmasını sağlayabilirsiniz. Öncelikle siteye giriş yaptıktan sonra bu bölüme tıklıyoruz. Daha sonra oluştur diyoruz. Buradan ROS 1'i seçiyoruz. Daha sonra projemizin adını gireceğiz. Ben buraya hafta 7 diyorum. Daha sonra da oluştur diyoruz. Bu ekrandan run diyerek hemen çalışmamızı kuruyoruz. Evet, çalışmalarımızı yapacağımız bölüm karşımıza geldi. Buradan çarpıya tıklayalım. Shell ekranını açalım. Kod editörü açalım. Biraz daha şöyle büyütelim. Şu kısımları da ayarlayalım. Burada Catkin VS dediğimiz bölümle çalışacağız. SRC kısmını açalım. Şu an içerisi boş. Biraz sonra oralarda dosyalar oluşturacağız. Evet, şu şekilde ayarladık. İlk olarak Catkin VS dediğimiz klasöre geçiş yapıyoruz. Hemen terminal ekranında kodumuzu yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. İlgili klasöre geçiş yaptık. Şimdi SRC klasörüne geçiş yapacağız. Böylelikle bu klasördeyiz. Şimdi oraya gerekli olan paketleri yüklememiz gerekiyor. Bu şekilde paket isimlerini yazdık. Kurulumumuz gerçekleşti. Burada Catkin Create paket diyor. Catkin paketi oluşturma bölümü. Robot örneği isminde bu paketleri yükledik. Zaten burada SRC bölümünde robot örneğini görmektesiniz. Kodlarda da zaten ileride robot örneği şeklinde ifadeler geçmekte. O yüzden buraya robot örneği yazmanız gerekiyor. Daha sonra robot model, ROS CPP, TF, Geometry MSG, URDF, Reviz bu kütüphaneleri yerleştirdik. Yapacağımız çalışmalarda bu kütüphaneler gerekli. Daha başka kütüphanelerde olabilir. Yalnız bunları yüklediğimiz zaman zaten sorunsuz bir şekilde çalışmamız karşımıza gelecek. Şimdi gerekli olan klasörleri burada oluşturmamız gerekiyor. Hemen robot örneği kısmımıza gelelim. İlgili klasöre geldik. Şimdi URDF klasörü oluşturacağız. Mkdir komutuyla hemen oluşturduk. Daha sonra launch klasörü. Daha sonra da Reviz klasörü. Evet, görmüş olduğunuz gibi klasörlerimiz buraya yüklendi. Daha sonra buraların içine dosyalar oluşturacağız. Oralara kodları yazacağız ve çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi robot kolunu oluşturmamız gerekiyor. O yüzden robot kolu URDF dosyası oluşturacağız. Tabii bunu URDF içinde oluşturmamız gerekiyor. O yüzden de robot örneği içindeki URDF klasörüne geçiş yapıyoruz. Daha sonra buradan da cat dediğimiz bir tane komut var. Bu komut sayesinde hızlı bir şekilde burada dosyamızı oluşturabiliyoruz. Enter'a bastık. Yalnız burada yanıp sönen imleç var görmüş olduğunuz gibi. Hemen Ctrl C'ye basıyoruz. Böylelikle tekrar klasör içine geçmiş oluyoruz. Şimdi URDF klasörüne bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hemen dosyamız oluştu. Buraya kitabımızda verilen kodları yazacağız. Tabii hemen kopyalı yapıştır yapalım. Robotla başlayan kodlar vardı. Şu şekilde.
Bu kodları buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bu kodların içindeki eklemleri görmek için, uzuvları görmek için hemen şu kodu yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada robot ismi, robot kolu şeklinde yazılmış. Burada da görmektesiniz zaten. Daha sonra base link dediğimiz uzvumuz var. Bir tane çocuk var. Gövde uzvu isminde. Daha sonra onun bir de çocuğu var. Kol uzvu isminde. Zaten kodlara baktığınız zaman burada gövde uzvu, evet şurada görmüş olduğunuz gibi bu bilgileri burada görebiliyoruz. Demek ki sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Daha sonra da eklemlerin ve uzuvların grafik olarak görüntülenmesi için bir kodumuz daha var. Onu çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz PDF şeklinde burada çalışmamız hemen karşımıza geldi. Buradan base link dediğimiz gövdemiz var. Daha sonra da gövde eklemi. Burada koordinatları da görebiliyorsunuz. Bu şekilde grafiğimiz hazır. Şimdi reviz yolunu tanımlamamız gerekiyor. O yüzden de launch klasörüne bir tane dosya yükleyeceğiz. Şu an o kısımda hiçbir dosya yok. Bunun için hemen robot örneğine tekrar gireceğiz. URDF'den çıkacağız. Launch klasörüne geri geleceğiz. O yüzden cd 2 nokta şeklinde geri geliyoruz. Daha sonra da cd launch yazıyoruz ve klasöre geçiş yapıyoruz. Orada yine cat komutuyla hemen bir dosya oluşturacağız. Yukarıda yapmıştık. Hemen kodumuzu yapıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada dosyamız hemen karşımıza geldi. Tabi burada Ctrl C yapmamız gerekiyor. Daha sonra kitabımızda verilen launch kodlarını hemen buraya yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada yollarımız var. Mesela burada reviz yolu var. Bu şekilde reviz reviz diye giden bir yol var. Daha sonra bu yolu tanımlayacağız. Görsel bir şekilde robot kolumuzu açtığımız zaman bu yolu aynısını oraya yazmamız gerekiyor. Robot alt kolu nokta reviz. Bunu unutmayın. Bu şekilde yayınlama kodları var. Bunu da oluşturduk. Şimdi modelimizi 3D olarak görüntüleyelim. Bunun için de ROS launch yapacağız. Yeni bir terminal açalım burada. Artıya basalım. Daha sonra da kodumuzu yapıştıralım. Enter'a basalım. Yeniden bir terminal karşımıza gelecek. Evet, geldi. Burada 3 boyutlu olarak çalışmamızı görebileceğiz. Boş bir ekran karşımıza geldi. Hemen şuradaki map bölümünü base link yapacağız. Daha sonra da ADD'ye tıklayacağız. En alta iniyoruz. Buradan robot model dediğimiz kısmı hemen çalıştıralım. Daha sonra buradan TF dediğimiz bölümü, buradan eksenleri görebiliyoruz. Faremizin tekerleğiyle yaklaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eksenler karşımıza geldi. Her bir eksenin rengi var. Ona göre uzuvlarımızı da hareket ettirebiliyoruz. Node kısmına burada tıklayalım. Bakın şu şekilde bir bölüm karşımıza geldi. Buradan gövde eklemini bu şekilde döndürüyoruz. Kol eklemini de yukarı aşağı şeklinde döndürebiliyoruz. İstersek bunu kodlarda değiştirebiliyoruz. Şimdi çalışmamızı kaydetmemiz gerekiyor. O yüzden Save As bölümünü tercih edeceğiz. User Daha sonra şu şekilde yolunuzu seçmeniz lazım. Bakın revise dediğimiz bu bölüme geleceksiniz. Yukarıda şu yolu takip edeceksiniz. Daha sonra da buraya robot kolu revise yazacağız. Biraz önce launch dosyasında bahsetmiştim. Hatta gelelim. Bakın burada robot alt tire kolu nokta revise. Yalnız kopyala yapıştır sanırım çalışmıyor. Elle gireceğiz. Evet, daha sonra da save diyoruz. Kaydetme işlemini gerçekleştirdik. Herhangi bir değişiklik yaparsak burada şuradaki save bölümünü kullanmanız gerekiyor. Mesela bir tane daha özellik ekleyelim buradan. Mesela TF gibi bir özellik daha var. Eksenleri görebildiğimiz. Aynı zamanda kodlarda da yönleri belirlediğimiz kodumuz var. Şunu alıyoruz. Bu şekilde yine eksenleri gösteren bir bölüm var. Mesela bunu yaptık. Kaydet dedik. Artık hafızada olacaktır. Mesela şunu isterseniz kaybedebilirsiniz buradan tercih edip. Böyle tekrar kaydedelim. Yani burada tekrar save as edip farklı şekilde kaydetmeye gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi çalışmamız rahat bir şekilde görüntüleniyor. Hiçbir sıkıntı yok. Diyelim ki kodlarda değişiklik yapmak istiyorsunuz. Hemen bu bölümü kapatıyoruz. Daha sonra şu terminale gelip Ctrl C yapıyorsunuz. Hemen durdurduk. Daha sonra da URTF kısmına geliyoruz. Mesela robot kolu baseling, yani alt taraftaki ebeveyn en baş kısmı değiştirmek istiyorsunuz. Mesela kalınlığı 1 santim almış. Biz bunu 8 santim yapalım. Daha sonra buraya geliyoruz terminale. Tekrar şuradaki ROS Launch dediğimiz kısmı yapıştıracağız. Enter'a tıklayacağız. Tekrar aynı şekilde böyle 3 boyutlu ekranımız gelecek. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer alt taraftaki kısım kalınlığı 8 olarak ayarlandı. Kodlarda istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde çalışmayı hazırlayabilirsiniz. Dersimizin başında söylediğim gibi yapmış olduğum çalışmaların kodlarını açıklamalar kısmındaki linkte bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.